Poncebloc, geleceğin duvar çözümleri. Doğal olan.
İsmim Baki Bülbül. yirmi beş seneye yakın duvar işleri yapıyorum. Genellikle hep tuğla işi yaptım. Bir seneye yakın zamandır poncebloc duvar bloklarıyla çalışıyorum. Poncebloc uygulamaları e, genellikle bana kolaylık sağladı. Poncebloc e, hafifliğinden dolayı e, çok çok iyi. Sıva sarfiyatı daha az oluyor. Sıva uygulamalarında kara sıvayla alçı sıvayı daha rahat bir şekilde uygulama yapıyoruz. Çünkü gözenekleri bol olduğu için tutunması daha fazla oluyor. Kanal açmalarda daha pratik, daha güzel bir kanal açma şansınız var. Malzemeler tırla geliyor. Tırla geldiği için bizim dire, direkt kule vinçle binaya alma şansımız daha yüksek. Platform yapıp transpalete direkt duvar uygulama yaptığımız bölüme rahatlıkla götürüyoruz hafifliğinden dolayı. Tuğla uygulamalarında dikeyde yirmi beş tane giderken yatıkta otuz beş tuğla ördükten sonra bir metrekare yer örüyorduk. Ama ponceblock'ta sekiz tane ördüğümüz zaman bir metrekare yer örüyoruz. Poncebloc uygulamalarında kapı, pencere, kör kasalarını da rahatlıkla montajını yapabiliyoruz. Panel uygulamaları da yapıyoruz. beş santim duvardan çıkıntı yaptığımız zaman panel blokları düzgün oluyor. Bir sonraki projelerde hep poncebloc örmek isterim.
Poncebloc, geleceğin duvar çözümleri. Doğal olan.